Merhaba arkadaşlar. Gizemli çıkarma taktiği yapacağız. Savaşçılara girin. Sonra Spike'a tıklayın. Geri çıkın. Crow'a tıklayın. Geri çıkın. Leon'a tıklayın. Geri çıkın. Sandy'ye tıklayın. Geri çıkın. Ve son olarak Amber'a tıklayın. Deneye basın. Sonra denede alttaki robotları hepsini öldürün. Sonra silahları robota böyle sadece çık yapıp diğerine geçin. Yani sadece bir kez ateş ediyorsunuz. En üstteki robotlar var ya, öyle minyona benzeyenler hani. Onlar da en alt 5 diye vuruyoruz. Şöyle yana geçip şöyle yapıyor ya. Sonra onları vuruyor. Sonra en son aldığımız savaşçıyla tek hesaplaşmada üçüncü oluyoruz. Ve gizemli çıkıyor. Ben denedim, oldu. Yani El Primo ile deneyin, olmazsa en son aldığınız savaşçıyla deneyin. Görüşürüz arkadaşlar.